Eğer bir gün elinde saat tutan beyaz tavşanı rüyanızda görürseniz onu asla takip etmeyin. Çünkü tuzak tam da böyle başlar. Kural bir. Eğer tavşan size tüm yollar Roma'ya çıkar diye fısıldarsa buna inanmayın. Çünkü size gösterdiği her yol sizi yalnızca nefes alıp veren duvarların olduğu sonsuz koridorların derinliklerine götürür ve her dönemeç sizi uyandırmaktan daha da çok uzaklaştırır. Kural iki. Beyaz tavşana asla saatin kaç olduğunu sormayın. Çünkü onun saati dakikaları ölçmez, sizi ölçer. Tanıklar saatteki akrebin ve yelkovanın aynı anda iki yöne doğru döndüğünü, sayıların titreyip bozulduğunu ve sonunda da tüm rakamların sıfıra dönüştüğünü gördüklerini iddia ediyorlar. Bunu görenler bedenlerinin ağırlaştığını ve her geçen saniyenin güçlerini emip tükettiğini hissettiklerini söylüyorlar. Kural üç. Eğer tavşan size elini uzatırsa ona asla dokunmayın. Çünkü hayatta kalanlar tavşanın kürkünün nemli ve çürümüş gibi olduğunu, hatta sanki çok uzun zaman önce toprağa gömülmüş bir şeye aitmiş gibi olduğunu anlatıyorlar. Ellerini geri çektikleri andaysa toprak ve çürüme kokusunun peşlerinden eve kadar geldiğine yemin ediyorlar. Son olarak tavşanın saati sonunda sıfır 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 sıfırı gösterdiğinde asla hareket etmeyin. Çünkü bu artık onun sizi seçtiği anlamına gelir ve eğer tavşan sizi seçerse sonsuza dek lanetlenmişsiniz demektir.